Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu poşetliği, ekmekliği benim çalışmam çok soruyorsunuz. Nasıl yaptığımı soruyorsunuz. Zemini ilk önce bir kat boyadım. Sonra çıktı aldım. Onları yapıştırdım buraya. Şimdi sanki bunun devamıymış gibi bunları boyayacağım ben arkadaşlar. Şöyle renklerim burada. Beyaz, sarı, kahverengi ve e, neydi bu? Bir dakika. Karamel. Rich'in karameli. Onunla fırçama biraz ondan biraz ondan alıyorum. Geçişli bir şekilde boyuyorum. Sanki burasının devamıymış gibi yapacağım ben bunu. Bunu çok soruyorsunuz çünkü bana nasıl yaptığımı, nasıl çalıştığımı. Biraz zor bir çalışma ama çok beğenildi bu benim çalışmam herkes tarafından. Bu şekilde fırçayla delirge şekilde boyuyorum ben bunu. Tabii bu daha alt zemine. Daha sonra daha üzerine birçok çalışması var bunun. Tamamlamaları var. Yani biraz meşakkatli bir çalışma ama ortaya güzel bir iş çıkıyor. Herkes tarafından çok beğenildi. Herkes çok merak ediyor nasıl çalıştığımı. Ben de şöyle size kısacık bir video çekeyim dedim. Tabii bu ilk dediğim gibi alt zemini. Daha üzerinde birçok teknik uygulanacak bunun. Bunu buraya kadar bırakıyorum. Çünkü bunun alt tarafın daha e, burası farklı bir çalışma olacağı için buraya kadar boyuyorum. Şimdi burası tahta görünümü vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, burası bitti gibi. Şöyle. Şimdi tabii bir şeye benzemeyebilir. Ama bittiğinde biliyorsunuz çok güzel bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi yine aynı şekilde burasını da bu şekilde tamamlıyorum. Devamıymış gibi. Sanki şu ara yeri devamıymış gibi. İçindeki renklere uygun bir şekilde delirge bir şekilde boyuyorum arkadaşlar. Bu böyle devam edecek. Poşetliği boyayalım bakın. Poşetlik gördüğünüz gibi böyle. Bunu boyadım. Ama daha tabi alt zemini. Üzerinde daha birçok tekniğim var. Söylediğim gibi daha önce. Şimdi buralarda sarılar var. O yüzden buraya birazcık daha sarı ağırlıklı çalışmam gerekiyor.
Şimdi siz bir şey anlamayabilirsiniz. Yani e, öyle demeyeyim de bir şeye benzemeyebiliyor şu anda ama bittiğinde çok güzel bir e, obje çıkıyor ortaya. Evet, bunu da buraya kadar bırakıyoruz. Şimdi bunu da böyle yaptık. Şimdi bu taraf, bu yan tarafını da aynı şekilde yapacağım. Bu tarafını da aynı şekilde.